Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Modumuzun adı nedir onun adı? Dungeon Mods. Arkadaşlar, şimdi ilk yaratığımız olan Rust Monster. Rust. Rust. Of. Arkadaşlar, bu ne? Çok garip. Ben bu modu Skydance'dan indirdim. Tavsiye eder miyim bilmiyorum. Bu yaratıklar survival moddaysanız aşırı sıkıntı çıkarabilir size. Geçelim Go. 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 <laughs> Arkadaşlar, şunun tipe bakar mısınız ya? Zombi gibi yanıyor açık. Shrieker. Koyuyorum arkadaşlar. Bu ne? Bir dakika, bir dakika. Bu ne ya? Nasıl bir move abi ya? Fark edemezsiniz. Biraz belli oluyor ama. Bunlar da bildiğimiz zombiler işte. Amber Hulk. Amber. Of. Arkadaşlar, size asıl zorluk çıkaracak yaratık budur. Hook Horror. Üf. Şuna bakın arkadaşlar ya. Yakıp yıkıyor ortalığı ya. Beholder'a bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu ne? Bir dakika, suratını görmemiz lazım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Troll diyor. Yani tahmin ettiğim gibi biraz. Geçelim. Oo. İğrenç. Of. Arkadaşlar. At. Ah. Ah. Aile kaplar bunlar burayı ya.
Örümcek resmen bunlar ya. Şuna bakın arkadaşlar. Destracha. Çoğunlukla çöllerde bulunuyor arkadaşlar. Attım kafadan. Evet, şimdi geçelim öbür yumurtalarımıza. Illihit, Hellhound, Rakshasa, Lizalfos, Cockatrice, Manticore, mantıdan yapılma, Blade Trap, Aqua ve Vescalar. Arkadaşlar. Yani yiyorsa hareket edin yani burada. Şu alanda yiyorsa hareket edin. Böyle karşınıza bu yaratık çıkarsa bilin ki çok şanslısınız. <laughs> Eltet. Gebereceksin Eltet. Arkadaşlar Herobrine gibi tipi ya. Pardon, gözler işte. Hellhound. Nesin abi? Nesin sen bize mi acıladın? Survival moddayken. Abi gelme. Abi gelme. Arkadaşlar hayat böyle ya. Mesela bak. Vay. Ben bunun canavar olduğunu sanmıyorum. Haber? Evet. Şimdi gelelim öbür. Lizalfos. Oh! Arkadaşlar! Efsane. Elinde yumurta kutusunu tutuyor. <laughs> Yumurta kutulu muhafız var. Geçelim arkadaşlar. Hop. Neyse. Hmm, yarım saat isim. Aha bak, mantıdan yapılma bu. Mantıdan yapılma. Şimdi Blade Trap. Oo arkadaşlar çok tarz gözükmüyor mu? İyi de bu ne? Yani bunun işlevi ne? Bir süre sonra bloku.
Kırınca da XP geliyor arkadaşlar. Oha, demir ve redstone çıkıyor için. Beğendim. İyi, iyi. İyi, nefret ederim solucanlardan.
İki de var.
Arkadaşlar, lav kusan solucan bu. Bu ne? Arkadaşlar. Bu nasıl solucan? Aa? Ağacın tepesine. Ya. Biz tek yiyen bir sinek için mi bu kadar çaba harcadık? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın. Mutsuz ve eğlencesiz kalmayın.